Türkiye'de gastronomi alanında bir ilk olan Deneyimsel Gastronomi Kongresi, gastronomi şehri Hatay'da 21 üniversiteden akademisyenlerin katılımıyla gerçekleştirildi.
Biz Hataylılar toprağın gücüne, emeğin kutsallığına ve bir arada iyileşmenin değerine inanan insanlarız. Toprakla, kültürle, emekle iyileşen bir Hatay için birlikte üretmeye, birlikte iyileşmeye devam edelim.
Ekip arkadaşlarımla dün görüştüğüm zaman acaba biz mi katkı sunuyoruz yoksa bize mi dokunuluyor? Onda galiba bu karşılıklı bir etkileşim, bir sinerji. Bize bu şehrin aktardığı çok şey var.
Hatay'ın yerel değerlerini ve gastronomik zenginliğini ön plana çıkaran kongre, Hatay Valiliği, Hatay Büyükşehir Belediyesi, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi ile Hatay Ticaret ve Sanayi Odası'nın destekleriyle Hasat Çiftlik ev sahipliğinde düzenlendi.
Özellikle de sevdiklerimize ikram etmek istiyoruz ve bizim de teşekkürümüz bu ürünlerle olsun. Çok teşekkür.
Ama Hatay'ın yeniden inşası ve toparlanmasında hem devletimiz, hem üniversiteler, hem de sivil toplum örgütleri ve gönüllü iş insanlarının katkıları gerçekten şehrin toparlanmasında önemli katkı veriyor. Şehrin yeniden inşa edilmesi ve yeniden harekete getirmesi açısından bizlere çok motive ettiğinden dolayı katkı veren herkese tekrar teşekkür ediyorum.
Bu buluşma sadece akademik ya da sektörel bir etkinlik değil, aynı zamanda kültürel bir yeniden doğuşun, birlikte iyileşmenin ve yaratıcı cesaretin bir ifadesidir. Biz Hatay olarak gastronomiyi sadece bir tat meselesi olarak bakmıyoruz. Bu bizim hafızamız, dayanışmamız, hatta geleceğimiz. Geleneksel tatları bilimle, kültürü teknolojiyle, mutfağı duygularıyla bulaştıran bu yaklaşım Hatay'ın sesini çok daha uzaklara taşıyacağına eminiz.
Hatay'ın gerçekten bu kültürel zenginliklerinin tüm Türkiye ve dünyaya tanıtılmasında bu kongrenin de önemli bir etkisi olacağını düşünüyorum. Kongreyi hazırlayan herkese teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Gastronomi akademisyenlerinin öncülüğünde gerçekleşen kongrede akademisyenler gastronomi alanındaki bilgi ve birikimlerini katılımcılarla paylaşmanın yanında Hatay'ın kendine özgü yeme içme kültürünü sahada deneyimleme fırsatı da buldular.
Bunda markalaşmak da çok önemli. Böyle etkinliklerin de sürdürülebilir olması çok önemli. İşte festival olsun, kongre olsun ya da konferanslar olsun ciddi ciddi biz onu da planlıyoruz belediye olarak. Kongrenin dışında da işte çeşitli konferanslar, böyle paneller, işte işletmelere yönelik, gastronomiyle ilgilenen kişilere yönelik yapmayı da düşünüyoruz.
Hatay'ın eski günlerine döndüğünü göreceğimize inanıyorum. Çünkü bugün yemek yediğim yer ve Hataylı kardeşlerimizin gözünde nasıl bir umut ve coşku olduğunu, inanç olduğunu, Hala bu inancı kaybetmediklerini gördüm. Onun için eminim yapabileceğimiz çok fazla şey var. Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne, valiliğe, üniversitemize ve kongrede desteklerini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bu kongrede Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin çok önemli destekleri oldu. Bu sayede özellikle yeniden Hatay sloganıyla yola çıktığımızda belediye ile birlikte ilerleyerek kongreyi gerçekleştiriyoruz.
Hatay topyekün bize sahip çıktı. Başta Hatay Büyükşehir Belediyesi olmak üzere böyle beklemiyorduk. Açıkçası beklemiyorduk. Hani konuşurken de hala bir tuhaf, birçok ilde kongre yaptık, birçok ilde bazı şeyler gerçekleştirdik ama bize şu denilebilirdi. Yani biz nelerle uğraşıyoruz, siz şu şehre bir bakın, her taraf şantiye. Siz burada ne yapıyorsunuz? Bizim önceliklerimiz var denilebilirdi ama böyle yaklaşmadılar. Bizim buna ihtiyacımız var dediler. Biz dediler bu şekilde ayağa kalkacağız. Bu kongreye biz ev sahipliği yapalım. Daha şu anda kongrenin içindeyiz. Şu anda yapılıyor ama daha bunun fikir aşamasında Büyükşehir Belediyesi ikincisi, üçüncüsünü burada yapar mısınız dedi. Bize destek çıktılar. Biz buradaki çok bir anne kucağı gibi burası aslında. Aynı fikirdeyiz. Samimi bir kongre. Yine hani destek veren diğer kuruluşlar da var. Ama biz burada olmaktan çok mutluyuz. Türkiye'de ilk deneyimsel gastronomi kongresini Hatay'da yapmış olmaktan çok çok mutluyuz.
Zeus'un, ya daha doğrusu bu Zeus'un.
Evet, zaten yemek yapmasını.